Hocam, bazı yobazlar risaleler Türkçe'ye çevrildi diye Fethullah Gülen Hoca Efendi cemaatine saldırıyor. Kur'an-ı Kerim bile Türkçe'ye çevriliyor. Ne var bunda? Saygılarım var. Atilla Polat. Ama Risale-i Nur Türkçe'ye çevrildiğinde o e, kalbe hitap eden gücünü kaybeder. O zaman düz, yani sıradan bir esermiş gibi olur. Orada bir edebi sanat ve güzellik var yani. Osmanlı dilinin bir tatlılığı var. Ee, yani ortadan kalkmış olur. Kur'an'da da tabii Arabi esas ama orada Kur'an'da asıl olan fikirdir yani, anlamdır. Tabii ki bir ahenk ve ihtişam vardır Kur'an'da. Mesela İnşirah suresinde, Kadir Suresinde hepsinde muazzam bir müzik, muazzam bir ihtişam, muazzam bir kalbe hitap var. Ama asıl orada Allah'ın istediği fikridir Kur'an'ın. Risale-i Nur'da da asıl e, konu fikir gibi görünmekle beraber e, o zaman çok alelade bir şeymiş gibi görülür. Yani kalbe hitap eden o yönü, yani tarikat sohbeti gibi olan o yönü çok ciddi azalmış olur, gücünü kaybeder. Yani istersen dene bak. Yani Risale-i bir Türkçe'ye çevir, bir öyle oku, bir de o orijinalinden oku, arada çok fark olur. O yönden.